Hakikaten lider olarak doğmuş bir evlat. Selçuklu ve Osmanlı sanatını talebelerle çok iyi irdeledik. Ve onun için benim bütün talebelerim ki özellikle Cumhurbaşkanımıza görüyorsunuz Selçuklu hayranlığını, Osmanlı hayranlığını, işte Ayasofya'yı, o çok eski, o Konstantinopolis, çok 5. yüzyıl. Hepsinde bir Türk Selçuk motivi, Osmanlı motivi vardır. Demek ki onun da çok ilgisi varmış ki birçok şeyde özdeşleştik. İnsanlar lider olarak doğuştan doğmuyorlar. Ama bu sonradan da olmuyor. Cumhurbaşkanımızda bir farklılık vardı. Hakikaten lider olarak doğmuş bir evlat. Şöyle sınıfında da okulda da benim bütün öğretmen arkadaşlarımızın da görüşü, bir kere sınıf başkanı, bir kere korkunç spor yapıyor. Yani teneffüslerde fırsatını bulduğu an hala da yapıyor. Arada bir şey yapıyor, start vuruşu yapıyor. Ya basket vuruşu o kadar hoşuma gidiyor ki yakışıyor ona. Bir kere spor ödevi var. Onun hitabeti müthiş. Korkunç bir hitabet ve bir de münazara kolu, edebiyat kolu başkanıydı. Sık sık diğer okullarla münazaralar yapıldı. Kişisel olarak Sayın Cumhurbaşkanımız hep birinci geldi. Yani okula ödüller getirdi, kupalar getirdi İmam Hatip'e. Onun şahsında bir taltif oldu okul, onarı oldu ve arkadaşlarından çok iyi geçiniyordu. Öğretmenlerine çok büyük saygı gösteriyordu. 50 sene sonra dahi öğretmenlerini ahde vefayla evlerimizden aldı, evlerimize bıraktı.